2023 yılında başladığını söyledi Hazar. Hazar bizim lisans öğrencimiz, elektrik elektronik mezunu. Şimdi de yüksek lisansını yapıyor bizle beraber yine Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde. Ve gerçekten bu proje duyduğumda çok heyecan verdi bana. Ve bu milli teknoloji hamlesi dediğimiz o hamleye hakikaten yerli ve milli olarak 3 tane büyük projeyle katkı sağlıyor. Ve gerçekten hem ortaya çıkan drone olsun, hem yaratılan bu AFAD için de kullanılacak, insanların hayatlarını kurtaracak olan bu çok önemli projede bizim bir öğrencimizin olması bize gurur verdi. Bu projenin ben aslında milli savunma aşamasında da son derece yararlı olacağını ve katkı sunacağına inanıyorum.
Tabii Türkiye savunma sanayide her geçen gün güçleniyor.
Hı hı.
Bugüne kadar yapılan birçok milli savunma sanayi hamlesi oldu.
Hı hı.
Bugün aslında üniversiteniz bünyesinde bir öğrencinin de böyle bir başarı sağlaması oldukça kıymetli ve önemli.
Tabii. Doğru söylüyorsunuz.
Geliştirilebilir mi? Pek çok alanda kullanılacağını tahmin ediyoruz ama üniversite olarak hangi destekleri verdiniz ve bu tür projeler başka öğrenciler de ilgileniyor mu?
Evet. Evet, aslında bu HKÜ, OSB Teknokent bünyesinde çalışan 84 tane şu anda şirketimiz var. Bunların hepsini mezunlarımız ve öğrencilerimiz kurdular. Biz onlara sonuna kadar gördüğünüz gibi bu yapıyla beraber ve üniversitemizin bütün olanaklarını açıyoruz. Projeler, zaten bu proje de aslında TÜBİTAK projesinden ortaya çıkıyor. Tabii hiç kimse bir projeyi yalnız başına yapamaz. Mutlaka bir ekip oluşturması gerekiyor. Burada da Rigelsan, yani Hazar'ın kurduğu Rigelsan, Lasersan'la, Ankara'daki Lasersan'la bir ekip olarak çalışmaya başlıyorlar ve bu projeler ortaya çıkıyor. Tabii içeride de söylediğim gibi buranın bu girişimci ekosistemi, yani bir teknokentte olmanın, teknokentte bir şirket kurmanın da girişimci ruhu da onlara yansıyor ve son derece geliştirilebilir dediğiniz gibi bir proje ve çok büyük katkı sağlayacak milli savunmaya diye düşünüyorum.
Lasersan firmasıyla ortak bir şekilde bu projeyi yürütüyoruz. Biz Doğu ve Güneydoğu bölgesindeki operasyonlarını yönetiyoruz. Buna ek olarak bizim de yapmış olduğumuz yine 6 Şubat depremlerine istinaden enkaz dronları, yangın dronları ve aynı zamanda aydınlatma dronlarını üretmiş bulunmaktayız.
6 Şubat depremleri size ilham oldu diyebilir miyiz?
Yani bir nevi öyle oldu diyebiliriz, evet. Biz sahadaki şu an mühendis olarak düşündüğümüzde sahadaki problemleri görüp amacımız o problemleri çözmek olduğu için 6 Şubat'taki problemleri görüp ona karşılık olarak çözüm üretip yerli ve milli olarak üretmenin haklı gururunu yaşıyoruz.
Peki bu projeyi geliştirme aşamasındayken zorlandığınız noktalar oldu mu? Çünkü biliyoruz ki bu tür büyük projeler yapılırken pek çok zorluklarla karşılaşılabilir. Üniversite bünyesinde üniversiteniz arkanızdaymış.
Evet, sağ olsunlar.
Birçok destek de vermişler sizlere. Hangi zorluklarla karşılaştınız?
Tabii ki zorluklarla karşılaşıyoruz. Biliyorsunuz ki bir ürün ortaya çıkarmak bayağı bir meşakkatli süreç geçiyor. Know-how'ını da öğrenmek ayrı bir meşakkat gerektiriyor. Radar cihazlarımızda sahadan aldığımız dönütlerle ürünleri geliştirme açısından biraz zorluklar yaşadık. Şu anda da dronlar açısından havada kalma problemi, dronların havada stabilizasyonları konusunda da gerekli zorlukları yaşadık. Üniversitemizin akademisyenleri, rektör hocalarımızın destekleri ve sahadaki personellerimizin bize destekleri sayesinde şu anda tüm problemleri aşıp bunu hali hazırdaki bir ürün haline getirdik.
Tabii Türkiye'den bir gencin, Türk gençlerin bu tür projeler yapması, oluşturması, bunları yerine getirmesi tüm Türkiye için gurur kaynağı. Bu projelere gönül vermiş, özellikle hevesli olan sizin gibi gençlere buradan bir mesajınız olur mu? Onları teşvik edecek.
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın yerli ve milli teknoloji hamlesi çağrısına karşılık olarak biz de yerli ve milli teknolojiyi geliştirmeye gönül vermiş birisiyiz. Teknofest'le başladık. Teknofest yarışmalarını kaçırmasınlar. Birçok ilham katıyor mühendis öğrencilerimize ve asla korkmasınlar. Eğer kaybedebilirler, vazgeçebilirler, zorluklar yaşayabilirler. Biz bunların hepsini yaşadık, fazlasıyla yaşadık. Ama hiçbir zaman pes etmemek gerçekten önemli bir nokta. Yeter ki isteyin. Allah gerçekten dilediğinizi size belli bir cefa çektirerek karşılığını veriyor.
Yine savunma sanayindeki göz bebeklerimiz Gaziantep'te birçok firmamızla işbirlikleri var, gizlilik sözleşmeleri var. Firmalarımız savunma sanayine ciddi derecede üretim yapıyorlar. Ama Aselsan Gaziantep'le birlikte inşallah bu çatı altında Gaziantep sanayisi bir yerde dönüşüm yaşamak durumunda. Sanayi Bakanımızın da Vali Bey'in de Fatma Hanım'ın da gündeminde sürekli bu var. Daha önce birlikte katıldığımız Ankara'daki toplantıda bu gündeme geldi. Artık biz tekstilden daha katma değeri yüksek ürün üretimine geçmek zorundayız. Bu da tabii ki üniversitelerin ve teknoparkların işbirliğiyle olabilecek bir konu.
Merhabalar, bu görmüş olduğunuz FPV Kamikaze drone'umuz. Bu görmüş olduğunuz ise fiber optik kablo bağlantısı. Bu drone'umuzun amacı imha timi aslında. İmha timi dememizdeki kasıt şu. Normalde bir drone RF sinyalleriyle çalışır ve baz istasyonu ve jammerlarından etkilenir. Bizim dronlarımız ise fiber optik kablo ile haberleşme sağlıyor. Bunun sayesinde bir drone'umuzun sinyal hiçbir şekilde dışarıya parazit olarak verilmiyor. Baz istasyonu ve jammer'dan etkilenmiyor. 5 kilometreden 50 kilometreye kadar menzil pozisyonlarımız mevcut ve aynı zamanda 3 kilogramdan 10 kilograma kadar faydalı yük taşıyabilme potansiyeline sahip dronlarımız mevcut. Bunlar 10 dakikadan 40 dakikaya kadar havada kalabilme potansiyeli mevcut olan dronlarımız. Bunu şu şekilde cihazımıza entegre ediyoruz. Alttan bir geçme sistemiyle. Buraya entegre ediyoruz. Cihazımız buradan fiber optik kabloyu bırakarak hareket haline geçiyor. 200 metreden otonom bir şekilde hedefi tanıyıp direkt imha etme potansiyeline geçiyor. Bunu full otonom bir şekilde de yapabiliyoruz. Manuel olarak pilotumuzun da kabiliyeti burada önemli hale geliyor. Bu görmüş olduğunuz drone'umuz ise dikey kalkışlı drone'umuz. Bu görmüş olduğumuz drone'umuz Bu cihazın aslında bir nevi çözümü. Bir askerimizin üzerine FPV kamikaze drone geldiğinde yaklaşık saatte 300 km hızla geliyor ve bunu vurmamız neredeyse imkansız hale geliyor. Bu cihazda bunu ortadan kaldırıyoruz. Bu cihazda saatte 400 km hıza ulaşabiliyoruz. Yaklaşık 3 dakika havada kalıyor. Havadan havaya, karadan havaya insansız hava araçlarını imha timi olarak geçiyor. Burada görmüş olduğunuz Lasersan işbirliğimizle olan cihazımız. Bir boyutlu cihazımız Lasersan tarafından üretiliyor. Biz de Doğu ve Güneydoğu bölgesindeki operasyonlarını yönetme anlaşmasını sağladık. Bir boyutlu cihazımızın asıl amacı enkaz altındaki insanların kurtarılması ve arama kurtarma faaliyetlerinde fayda gösterilmesi. İki boyutlu cihazımız da yine aynı görevi görebiliyor. Üç boyutlu cihazımız da burada mevcut. Bunların menzil mesafeleri 50 metre bir boyutlu cihazımız, 40 metre iki boyutlu cihazımız, 60 metre 3 boyutlu cihazımız. Bunların en önemli farklılıkları şu. Meskun mahal operasyonlarında özel harekatımız veya askeri personelimiz, AFAD arama kurtarma ekiplerimiz bunu anlık olarak cebinde taşıyıp anlık olarak ve hareket halindeyken de tarama yapıp bu şekilde burada radar sinyallerini bir boyutlu alıp burada da işleyebiliyoruz. Bunların hepsindeki asıl amacımız bizden kaç metre ileride coğrafi koordinat olarak bize veriliyor ve bu şekilde hayati olayların daha rahat bir şekilde kurtarılmasını sağlıyoruz. Ve yaklaşık bunları 30 saniyede yapabilen bir cihaz. Bu da dünya genelinde bu kadar güçlü bir cihaz var mıdır bilmiyorum. 3 boyutlu cihazımız ise burada görmüş olduğunuz sinyallerimizi veriyor. Burada yine coğrafi noktalarımızı işaretliyor. Burada postür olarak bize karşımıza çıkartıyor. Bu aslında bizim en çok meskun mahal operasyonlarımızda kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Bunun sebebi ise şu. Biliyorsunuz ki özel harekatımız bu sabah bir İstanbul'da şehit verdik. Bunun da sebebi içeride insanın olup olmadığı veya nerede olup olmadığını bilmediği içindi. Bu cihaz aslında bunun tam olarak çözümü aslında. Buradaki noktamız ise duvara yasladığımızda bir evin içerisinde kaç insan var, kaç metre bizden uzaklıkta olduğunu anlayıp operasyonun ona göre yönlendirilmesini sağlıyor.